Merhaba, senin için hazırladığımız bu astroloji analizine hoş geldin. Başlamadan hemen kanalımıza abone olmayı unutma, olur mu? Bugün elimizdeki verilere dayanarak Balık burcunun evlilikteki uyumunu e, mercek altına alıyoruz. Yani bu romantik balıklar için evlilik ne ifade ediyor, o aradıkları ruhsal bağı hangi burçlarla kurma ihtimalleri daha yüksek? Hadi bakalım kaynaklar ne diyor?
Merhaba. Evet, ilişkiler her zaman biraz karmaşık. Astroloji de ilginç bir bakış açısı sunuyor tabii. Şöyle söyleyeyim, elimdeki verilere göre Balık burcunun ilişkilerde e, bir derinlik aradığı çok açık. Yüzeysellikten pek hoşlanmıyorlar. Evliliğe de daha çok böyle iki ruhun birleşmesi gibi bakıyorlar sanki, değil mi?
Kesinlikle. Sevgi, anlayış, şefkat, ruhsal birliktelik, yani beklentiler bayağı yüksek.
Peki bu kadar yüksek beklenti e, bazen sorun yaratmıyor mu? Hani kaynaklarda da bahsediliyor ya, hayal kırıklığı riski.
<laughs>
Olmaz mı? Kesinlikle yaratıyor. İşte analizlerin de altını çizdiği en büyük tuzaklardan biri bu zaten. Fedakarlıkla kendini feda etmeyi karıştırabiliyorlar. Yani sevdikleri için kendi sınırlarını, ihtiyaçlarını tamamen göz ardı edebiliyorlar.
Hmm.
Bu da tabii sağlıklı bir ilişki için, özellikle evlilik için pek iyi değil. O sınırlar çok önemli. Kendini tamamen unutmak e, pek sürdürülebilir bir şey değil sonuçta.
Hmm, anlıyorum, anlıyorum. Peki bu verilere göre kimler balıkların bu hassas, derin yapısını daha iyi anlayabilir? Kimlerle daha iyi anlaşabilirler? Analizlerde su grubu burçları öne çıkıyor sanki, yengeç ve akrep.
Evet doğru. Yengeçle o aradıkları duygusal güvenliği, sıcak yuvayı bulma potansiyelleri yüksek görünüyor. Hani o aidiyet hissi. Akreple ise daha böyle derin, tutkulu, hatta ruhsal bir bağ kurabilecekleri belirtiliyor. O yoğunluk ikisi için de çekici olabilir.
Kulağa iyi geliyor ama.
Ama, evet bir aması var. Kaynaklar, akrebin o potansiyel kıskanç ve kontrolcü yanına da dikkat çekiyor. Bu durum, balığın o daha serbest, hassas doğasını yorabilir, hatta boğabilir.
Yani dengeyi bulmak şart diyor.
Kesinlikle. Denge kritik. Yani her şey güllük gülistanlık olmayabilir. Zaten her ilişkide olduğu gibi bireysel farklılıklar, kişisel haritalar her zaman daha belirleyici oluyor astrolojik genellemelerden.
Çok haklısın. Bu arada eğer bu derinlemesine analizi faydalı buluyorsan e, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Bize destek olman önemli. Peki, gelelim toprak grubu burçlarına. Onlar balığı nasıl etkiliyor? Başak, Boğa, Oğlak. Biraz daha ayakları yere bastıran bir etki mi var orada?
Evet, toprak grubu genelde balığın o hayalperestliğini dengeleyebilir. Başak mesela tam zıt burcu.
Aa, evet, zıt kutuplar meselesi.
Aynen öyle. Detaycı, Mantıklı, düzenli Başak. Bir yanda dağınık, duygusal, sezgisel balık. Kaynaklar diyor ki ya birbirlerini mükemmel tamamlarlar ya da sürekli çatışırlar. Eğer farklara saygı duyulursa birbirlerine çok şey öğretebilirler.
Hmm, ne gibi?
Başak balığa biraz daha organize olmayı, gerçekçi olmayı öğretebilir. Balık da Başak'a hayatı biraz daha akışına bırakmayı, esnek olmayı gösterebilir. Ama o saygı olmazsa eee, işler zorlaşır.
Anladım. Boğa peki o güven ve sadakat vaadiyle öne çıkıyor sanırım analizlerde.
Evet, boğa balıka aradığı o sağlam zemini, güveni ve sadakati sunabilir. Bu balık için çok çekici olabilir.
Oğlak da sanki o hayalleri gerçekleştirmek için gereken yapıyı, disiplini getiriyor gibi. Kulağa hoş geliyor aslında.
Evet, oğlak o yapısal desteği verebilir. Balığın hayallerini somutlaştırmaya yardımcı olabilir. Ama yine bir ama var.
Nedir o?
Oğlak'ın doğası gereği biraz daha mesafeli, hatta kontrolcü bir duruşu olabilir. Bu da balığın o yoğun duygusal ilgi ve şefkat ihtiyacını tam olarak karşılamayabilir. Yani orada bir boşluk hissi olabilir balık için.
Anlaşıldı. Yani bu eşleşmelerde de pürüzler çıkabilir. Tamamen ideal eşleşme diye bir şey yok galiba.
Peki öyle görünmüyor, evet. Zıt kutuplar her zaman çeker mi yoksa bazen iter mi? Bu biraz da kişilere bağlı.
Hmm. Sonuç olarak galiba bu analizlerin de vurguladığı ana fikir şu. Hangi burçtan olursa olsun partner, önemli olan kişinin yani balık burcunun önce kendi sınırlarını çizmesi, beklentilerini gerçekçi tutması ve en önemlisi karşısındakini olduğu gibi görmeye çalışması. Uyum önce kişinin kendi içinde başlıyor anlaşılan. Olur, yanıltıcı olabilir. Çok güzel özetledin. Analizimiz burada sona eriyor. Umarız Balık burcunun evlilik dinamiklerine dair bu sohbetimiz senin için keyifli ve düşündürücü olmuştur. Eğer beğendiysen lütfen videomuzu beğen ve yorumlarda düşüncelerini paylaş ve tabii ki sonraki analizlerimiz için kanalımıza abone olmayı unutma. Sana küçük bir düşünce sorusuyla veda edelim. Sence ruh eşini bulmak tamamen yıldızlarda mı yazılı, yoksa onu bulmak ve o ilişkiyi yürütmek daha çok bizim çabamıza mı bağlı?